Merhaba, yeniden YouTube'a geldim. 2 haftacık bir ara vermiştim. Gerçekten YouTube'u özlemişim. Şu anda da mani atağı geçirdiğim için raporluyum aslında ama önceki seferkilere göre daha iyi hissettiğim için böyle basit bir video çekeyim dedim. Şimdi şöyle, yakın zamanda bir kahkül kestirdim. Görüldüğü gibi. Yani sezgilerimi dinleyip yaptırdım ama biraz bir pişmanlık var gibi. Geri dönüşü de zor olduğu için kahkülün biraz size de fikir vermesi açısından bu videoyu yapmak istedim. Ve videoyu da basit bir makyaj videosu çekerek yapmak istedim. Makyajın teması ise dark side, yani karanlık taraf. Welcome to my dark side olmadı, söylemedim. Biraz bu kahkül bana sanki içimdeki o karanlık tarafı hatırlatıyor. Bir taraftan bunu hatırlatırken güçlü hissettiriyor gibi geldi ve normalde bu videonun makyaj kısmının temasını böyle date mantığında, işte date'e çıkıyorum, date makyajı yapıyorum <laughs> modunda yapacaktım. Ama sonradan dedim madem bu kahkül benim dark side'ımı birazcık ortaya çıkarıyor, onunla bağlantımı güçlendiriyor, o zaman makyajın konusu da o olsun dedim. Şöyle, öncelikle belirteyim, ürünlerin hepsini kendim aldım. Hiçbiri reklam değildir. Bunu belirtmem gerekiyor galiba, bu yasalar vesaire. Sivilcelerim, lekelerim vesaire olmasına rağmen fondöten kullanmayacağım. Çünkü onun cildimde yarattığı ağırlık hissini sevmiyorum. Sivilcem olsun, lekem olsun sıkıntı değil. Ve birinci ve en önemli maddeyle başlayalım arkadaşlar. Ve bu şekilde makyajımıza da başlayalım. Yapabilirsem arada videonun da bu arada öncesi sonrası fotoğraflar koymayı düşünüyorum. Birkaç tane screenshot almıştım. Videonun sonunda birkaç takı da takacağım.
Öncelikle kahküllü halimi gösteriyorum ve ardından kahkülümü yukarıda toplamışım. Yüzüm daha açık, daha güzel bence. Burada da eski normal halim. Burada da şaşı göz yapan bir dana kahkülü Meryem.
Evet arkadaşlar, şöyle bir Revolution'ın bir far paleti var. Renkleri çok güzel gerçekten. Bende iki tane vardı. Şu rengi önce diyeceğiz ki, bu arada elbisemi de özel giydim. Bu elbisemi çok seviyorum. Böyle tiril tiril şifon kumaşı var. Karanlık tarafımla ilişkili olarak bunu seçtim. Parıltılı parıltılı simi zemine koyacağım ki bu şey tarzı biraz şu dövmemde de göreceğiniz gibi yin yang gibi, hani ikisi de aslında birbirini tamamlıyor gibi.
Karanlık aydınlıkla beraber var. Aydınlıkla karanlıkla beraber var olduğu için diğer konuya gelemeyeceğiz galiba. Allah'ım hiç böyle bir şey yapacağım bir gün aklıma gelmezdi. YouTube'da makyaj videosu. Arkadaşlar ben makyajlarımı basit severim ama şu an abartabilirim. Takılarımı abartabilirim. Makyajımı abartabilirim. Çok uzman bir şey beklemeyin şu an zaten benden. Evet, bunu yapmışken <laughs> evet, aydınlık fazla oldu. Evet, kopya çekiyorum. İlk madde arkadaşlar. Elbette kuaför seçimi çok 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 önemli. Şöyle ben o gittiğim kuaförde zaten daha önce bir saçımı kesen birisi olmuştu. Memnundum. Memnun kalmıştım. Kuaföre gittiğimde saçım gerçekten çok kötü kesildi. Ve kahkül yani. Ben böyle hani olayın şeyiyle hani çok soğukkanlı davrandım. Kendimden ben soğukkanlı biriyimdir zaten ama o kadar soğukkanlılık <laughs> biraz fazla gibiydi böyle. Sonra biri daha vardı. Bana diyor ki bir de kesen kişi, senin diyor saçının o tarafında az diyor, eksik az diyor saçın orada diyor. Hiç öyle bir şey mevzu da yok. Hani kepeklenmem bilmem neyim vardı ama hiç öyle bir şeyim yoktu yani. Hani alopesi de vardı biz dönem. Yuvarlak böyle dökülüyordu ama toptan o bölge dökülüyordu. Onun gibi bir şey değil yani. Neyse dedik işte biri var, birini söylemişti bana şunu kessin senin saçını, bu ben mi keseyim falan gibisinden. Ben de hani yani dedim sen iyi kesiyorsan kes falan. Onun değişinde bir olay varmış aslında. Diğer kişiye teslim ettim artık. Yani saçlarımı böyle duruyorum teslimiyetçi bir halde tamamen ve hiç yani düşünmedim iyi olacak mı kötü olacak mı diye toparladım ama o da sonuna doğru artık ağlayacaktım resmen. Çünkü kakül olayı çok yani acayip bir olay. Evet, ilk madde bitti. İkinci maddeye geçmek istiyorum. Yine çok çok önemli bir madde arkadaşlar. Saçlarınız dalgalı mı yoksa düz mü? Çünkü saçınız o anda ıslak veya nemliyken kesiliyor genelde. Ve dalgalı saç boyu kısaldığı için kahkülü de ona göre kesince bir anda kısalıyor ve kesildiği andaki boyla hiç alakası olmuyor. Benimki de öyle oldu. Resmen bu biraz uzadı ve şu an fönlü hali. Ben size fotoğrafları kötü hallerini de eklemeye çalışacağım. Böyle resmen dana kahkülü olur ya, öyle dolaşıyorum <laughs> etrafta çoğu zaman. Üçüncü maddeyi de söyleyeyim. Ondan sonra makyaja devam edelim. Kopya çekiyorum yandan yine. Yani çok özen istiyor. Normal kahkülsüz saçı sabah kalktığın halinle hafif toparla çık olur ama kahkül her zaman bir özen istiyor gerçekten. Neyse ki ben çoğu zaman saçımı dalgalı kullanan bir insanım. Kahkülüm de dahil olmak üzere. O yüzden çok fazla bunun şeyini çekmiyorum. Ama eğer kahkülümü ben düz kullanırım diyorsanız bu konuda bayağı sıkıntı yaşarsınız diye düşünüyorum.
Yani buna sık sık fön yapabilir misiniz? Buna bir bakın. Hani ben evet uğraşabilirim, benim vaktim var, şartlarım uygun diyorsanız o zaman çok da güzel olabilir. Evet, şimdi makyajımızın devamına gelelim. Mesela şu saçlarımı ben artık böyle kullanıyorum. Yani çoğu zaman böyle. Böyle seviyorum ama şu an fönde yaptığım için kendi o daha doğal güzel şekli durmuyor. Şimdi geldik Dark Side makyajımızın en dark kısmına. <laughs> Ağladım delice, elimde boş bir şişe, topladım, sarılmadım başka kollara, yapayalnız bir çare, ölüyorsam kime ne? Bakın hemen Dark Side kendini gösterdi. Şimdi böyle bu eski bir makyaj değil mi? Yani şu an artık pek yapılmıyor ama ben bu ara işte bu kahkülle bunu yakıştırıyorum. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Tabii bunu sim olmadan düşünmek gerek. Ya gerçekten YouTube'u özlemişim 2 haftada. Ben bu işi gerçekten seviyorum galiba ya. Sevdim yani. Video içeriği oluşturması, ondan sonra edit yapması, diye hazırlanması. Böyle ne bileyim dışarı çıkar gibi giyiniyorum falan sanki. Ama sizinle buluşuyorum. Aa, ne kadar tatlı. <laughs> Aa, gerçekten ya güzel. Ay çok duygulandım. <laughs> Bu da Damla Bilic gibi oldu. Allah'ım beni de öyle ünlü etsene diyorum. <laughs> Ay. Taklitler aslında yaşatır Damla'ya. Aa, aslında makyaj, Damla'nın makyaj şeyiydi. Oradan içime doğdu herhalde. <laughs> Evet, bunun üstüne şey geçeceğim bir de. Dip liner geçeceğim. Ama bir madde daha ekleyelim yani. Şimdi şöyle, yazın terden dolayı kullanması gerçekten zor. Fönü çok çabuk bozuluyor. Terleyen bir insansanız özellikle ekstra düşünmeniz lazım. Yani bu maddeler hep ama olumsuz taraftan düşünmeniz gereken şeyler bu arada. Beğendiyseniz yapabileceğiniz bir sürü pozitif, yani hoş da görünen tarafları da var. Ben aslında hep negatifleri sıraladım size. Bunları düşünün ki bir daha yaptırın veya yaptırmayın diye belli bir şey olsun. Spor yapıyorsanız ve saçlarınızın sürekli bir toplu durmasını istiyorsanız, gözünüze gelmesini istiyorsanız yine sizin için çok uygun olduğunu düşünmüyorum. Ne oluyor ama tel tokayla şuradan toplayabiliyorsunuz. Yine de idare ediyor yani. Yapılabilir. Ben yapıyorum o şekilde. Bir de şöyle bir mevzu var arkadaşlar. Namaz kılıyor musunuz? Namaz kılıyor iseniz, yani abdest alırken başınıza su değdirdiğinizde burası tabii ki de direkt fön hali gidiyor. Onda sıkıntı yaşamam, bunu dert etmem veya benim saçım dalgalı olduğu için işte sıkıntı değil, dalgasıyla kalsın falan diyorsanız bunda da problem yok. Ben bu aralar bir namaz olayını Tekrar gündemime aldım. Geçen iş yerinde bir kılayım dedim. Böyle şey resmen biraz sınav gibi insana, tamam mı? Hangisini seçeceksin? Güzelliği mi seçeceksin? Yoksa işte Allah'la olan ilişkini <laughs> daha şey yapmak için mi falan. Yani gittim bozdum saçımı. Fönüm vardı. Bozdum yani, ne yapayım? Problem değil yani. Zaten ben dalgalı seviyorum. <laughs> Evet, devam makyaja. Ağladım delice. İptal, iptal, iptal. İptal. <laughs> İptal, iptal. Ay ellerim ne güzel sim olmuş. Yani ben bu makyajı bir kullanayım bari, bir yere gideyim de. Annem benle ataktan dolayı annemi de götüreyim. Gezeyim, bir hava alayım. <laughs> Evet, düşünce biraz. Diğer başka bir maddeye geçelim. Şimdi şu var. Kahkülün tipine karar vermek çok önemli. Yani mesela kahkül ince mi olacak, kalın mı olacak, uzun mu olacak, perçemli gibi böyle diğer yüzünüzün yanına doğru uzanacak mı, yoksa küt mü olacak? Bunlara karar vermek çok önemli. Kendinize Pinterest'ten beğendiğiniz kahküllerin listesini oluşturup oluşturun. Onu gösterin. Ben böyle böyle kahkülleri beğeniyorum diye. Ona göre bir yol haritası çizilir. Evet, kahkül dosyasını açtık ve bir sürü elimizde verilerle ilerliyoruz. Ve çok önemli bir nokta var arkadaşlar. Çok önemli. Sabah uyanınca kahkülünüzün halini önemsemeyecek, sizi kahkülünüzün tipsizliğiyle bile sevecek birisi var mı hayatınızda? Yani o sevdiğiniz kişi böyle biri mi? Veya bunu siz önemseyecek misiniz? Benim kahkülüm böyle böyle oluyor ama karşımdaki ne der diye düşünecek misiniz? Ben de öyle bir şey yok şu anda, öyle bir problem yok. İyi ki mi diyeyim, maalesef mi diyeyim bilmiyorum ama <laughs> yani yok, ben de öyle bir sorun. Ay. Ben niye yaşlı teyzeler gibi iç çekip duruyorum şu anda? Oy, çok şükür. <laughs> Evet, diğer bir maddeye geldik arkadaşlar. Bu kahkül kesimini psikolojik bir bunalımdan dolayı mı yapıyorsunuz?
Bunu düşünmeniz çok önemli gerçekten. Çünkü saçlarımızla biz dünyaya, hayata bağlıyız, bağlanıyormuşuz ve bu psikolojik bunalım zamanlarında genelde de bağı kesip hani saçlar kısaltıp farklı bir moda giriyormuşuz. Yani bunun için mi yapıyorsun? Mesela bunu bir dinle, iç sesinle, yani iç sesin bunu istiyor ama sen ne için yapıyorsun? Sonra pişman olacak mısın? Falan filan. Ben çok fazla saçlarımla oynadım zamanında. Ama şu an görüyorsunuz, şu an benim saçlarım beyazlarım falan var, boyamıyorum. Seviyorum da hatta beyazları bir yere kadar. Gerçi emin olamıyorum. Bu ara biraz koyu halleri, beyazsız halleri de hoşuma gidiyor. Bazı saçlarım. Niye konuşamıyorum ben? <laughs> Ya benim bir rimelim vardı. Çok güzeldi. Beyun'un, bilen vardır, turuncu bir tane. Böyle stokluyor, hani stoklama muhabbeti var ya, resmen onu yapıyordum. Aldığımda 3 tane falan birden alıyordum. Duruyordu öyle kenarda. Artık üretmiyorlar ya. Bunu da ablam verdi. Fena değil, kullanıyorum ama bu da bitti. Yeni bir rimel bulmam lazım. Bir önemli şey daha. Önünüzde düğün, nişan vesaire gibi bir olayınız var mı? Çevrenizde, yakınınızdan birinin veya daha da önemlisi sizin. Çünkü muhtemelen kahkülle pek de bir gelin başı tarzı bir şey yapılamayacak. Yapılacak yani, illaki de yapılacak. Güzel de, çok da güzel olabilir ama bunu dikkate alın lütfen. Benim bu kahkül uzana kadar evlenme gibi bir ihtimalim yok gibi yani ama böyle bir düşündüm mesela. Bana hislerim diyor ki 35'inde evleneceksin diyor sezgilerim. 35'inde var yani bir şeyler. 35'ine kadar ben zaten yani 35 yazına kadar bir sene. Bir senede bu saç bayağı gider yani. Şimdi şunu aldım ama böyle üstüne şöyle çekerim diye. Evet, çekeceğim ya. Tam dark side'ımız bize şey yapıyor falan da böyle hani aracı bazı şeylere aydınlığa ulaşmaya da aracı ama şu yeşillik de böyle ekleyesim geldi. Huzur şey falan böyle. Şurasına aydınlık ve bakın üstte şey var. Ben de ama şu parıltıdan biraz daha ekleyeyim ben. Aydınlığın ve karanlığın bitiştiği noktada huzur var. Nasıl? Oldu mu makyajın şeyi? Oturuyor ya kendi kendine. Şimdi mesela ben bu kakül kesme olayından biraz pişmanlık duymuş olsam da genel olarak mutluyum. Ben böyle olması gerekiyormuş. Böyle hani dert mi ya dedim, bir de öyle bir şey var. Yani yok Gazze'deki olaylar falan filan, hani gerçekten insanlar böyle evsiz falan yani bir savaşın içinde Ben bu kahkülümü dert edersem ayıp be Meryem derim yani kendime. Hani yok kısa olmuş kahkülüm, yok dana kahkülü olmuş falan. Arama resmen gülüyorum biliyor musunuz? Yani böyle <laughs> kendimi dana kahkülü düşününce komik geliyor. Yani artık bu mevzulara düşününce. Ya ne olur iki ayda uzar işte ya. Yani öyle de oluyor yani. Yani öyle de oluyor şu anda. Ve şöyle bir şey var. Burada sıraladığım şeyleri iyi düşünün ama bazen de insanın kendi içinden geleni yapması gerekiyor. Sezgilerini dinlemesi gerekiyor. Hele ki o sezgilerinizin güçlü olduğuna da inanıyorsanız, bunu biliyorsanız yap gitsin yani. Ama şu da var. Ben kahkül sevsem de yüzümün daha açık olduğu, alnımın açık olduğu, yüzüm gözümün böyle daha ortada olduğu hallerimi daha çok seviyorum sanırım. Daha normal zamanlarımda. Ve bu da normal zamanım sayılır ama böyle içimden geldi işte. Şunu ne yapsak? Bu makyaj yeterince dark olmadı arkadaşlar. Sevmedim. Siyah ekleyeceğim biraz. Olmadı. Bir ara benim önüme gölge çalışması mevzuları gelip duruyordu. Onu çalışmam lazım diyordum. Ama sonra bir psikoterapi için, terapi için birisiyle görüştüğümde o bunun için acele etmemek gerektiğini, zamanla işte biz çalışacağız falan demişti. Biz onunla çalışamadık maalesef ama o öyle dediğinden beri ben gölge çalışmalarını yapmadım. Çünkü zarar verebiliyor falan dedi. Ama şu an mesela tekrar önüme bu konu geliyor. Bir tane psikologla görüşecek. Zaman uymadığı için görüşemedik. Bir türlü de onu şey yapamadım. Ama Eylül'e de az kaldı. Onunla görüşebilirim herhalde. Öyle hani evet, koyu da bir ruj sürelim. Şu an çok güzel bir koku alıyorum. Apartmanı temizliyorlar herhalde. Takıları takacağız, daha bitmedi. Burada aslında çok dark side değil de dark side ve o aydınlığın bir araya gelişini sanırım bilinçaltım bir şeylerim yaşatıyor şu anda. Çünkü takacağım takılar hani karanlık, yani dark side'la falan çok da ilişkili değil bence. Bu aydınlığı arttırayım mı? Şöyle şuralara. Bunu az sürelim. Aldığımız o kadar da çok olmasına gerek yok. Aa, ne getirmişim? Stardust.
Şöyle sizi ASMR'e çekeyim mi bir gün? <laughs> Tik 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 tik. Evet. Şöyle elimizle. Makyaj konusunda gerçekten hiçbir iddiam yok. Şu an öylesine yapıyorum yani. Sırf maksat şey olsun öyle. Muhabbet dalgasına şey. Welcome to my dark side. Ne biçim dark side bu Meryem? Böyle dark side mi olur? Ama olabilir. Bilemezsiniz neler vardır içimde. Evet, takı kısmına geldik arkadaşlar. Şöyle bir takım var. Normalde benim Dark Side'a uygun bir şeyim vardı. Kolyem vardı ama ben onu mani atağı sırasında attıklarım arasında o da varmış. O yüzden onu bulamadım şimdi. Bayağı azalttım da takılarımı. Eşyalarımı da biraz azaltmıştım. Kıyafetlerimi, ayakkabılarımı biraz fazla azaltmıştım. Bu Karabük'teki bir tanıdığım abladan hediye. Ama hediye diyebilir miyiz bilmiyorum. Çünkü ben göz koydum. O yüzden verdi bana. Verdi mi, hediye mi etti onu bilmiyoruz. <laughs> Meçhul. Yok ya, hediye etti. Şu an abartıyoruz. Ay ters taktım ya. Ve böyle bir de bileklik var. Bilekliğimiz ve şöyle bir küpe var. Bunu takmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Küpem de böyle. Çok güzelsin, güzelsin, çok şirinsin aslında yok. Demek haksızlık sana ama belki yarın. Telife giriyor mu bu da acaba? Böyle bir şey okumuştum. <laughs> Neyse şimdi telif yemeyeyim kendim söylerken bile. Kendimi göstereyim bir de. Welcome to my dark side. Evet arkadaşlar, o kadar dark side, dark side dedik ama aslında işte bu dark side o kadar da kötü bir şey değilmiş. Bizim aydınlığa ulaşmamız için gerekli olan karanlık, içimizdeki karanlık taraflarımızı tanımak, bilmek ve dönüştürmekmiş. Tam da detaylı bilmiyorum ama yani nasıl ki şöyle ki bir yıldızı düşünün. Bir yıldız kendi kendine aydınlık değildir. Onun aydınlığı karanlık olduğu için aydınlıktır. O tek başına gündüzde şu an gökte yıldızlar var ama göremiyoruz. Niye? Full aydınlık. Yıldızları güzel buluyoruz ama onları karanlığın içinde görebiliyoruz güzel bir şekilde.
Anlatabildim mi? Ben de o zaman kitap göstereyim ben size. Bu kitapları da hepsini parayla kendim aldım. Reklam değildir arkadaşlar. <laughs> Şimdi mesela ben de şöyle kitap var. Işığı arayanların karanlık yüzü. Bu gölgeyle alakalı bir konu. Onun haricinde bu kitap var. Gölgeyle buluşma. Bu da aynı şekilde konu belli. Karanlık taraflar, gölge taraflarla alakalı ama ben ikisini de okumadım. Dediğim gibi bilinçli okumadım. Kendimde terapistin yol göstericinin dışında bir gölge çalışması yapmak istemiyorum. Bir tane workshop'a katılmıştım. Onu da yapamadım daha. Vakit şey olmadı. Bir zamanı var her şeyin. Ben de bekliyorum. Şu an Dark Side, Dark Side diyorum ama daha Dark Side'la ilgili çok bir şey yapmadım. Birkaç gölge tarafımı biliyorum ama onlarla ne yapacağımı bilmiyorum şu an mesela. Görüşmek üzere arkadaşlar. Elbisemi beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Ben bu elbisemi çok beğeniyorum. Gerçekten çok seviyorum. Ne bileyim ya, böyle şifon olduğu için de bu dişil enerjiyi falan da yükseltiyor. Bilmiyorum. Görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.